ENJİ Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma yine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, artık o gün geldi, çattı. Artık size yeni motorumu açıklamak istiyorum. Pulsar'ı sattık gitti. Artık Pulsar yok. Yolumuza yeni motosikletimizle devam edeceğiz. Pulsar'ı sattım. Alan arkadaşımıza da şimdiden hayırlısı olsun. İnşallah uzun yıllar kullanır. Elimden geldiğince temiz bakmaya çalıştım. Elimden geldiğince bakım yaptım. Hor kullanmadım. Umarım uzun yıllar boyunca kullanır. Evet, şimdi yeni motorumuzu açıklamadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Kiminizi tatmin etmeyebilir bu durum. Kiminizi belki tatmin edebilir. Artık bilemiyorum. Çok büyük bir motosiklet almadım. Kiminizin beklentisini karşılamayabilir ama benim için çok büyük bir hayaldi ve bu hayalim gerçek oldu sonunda. İnanın çok çabaladım. Yani şu anda cebimde son kuruşa kadar bu motosikleti ödedim. Artık cebimde 1 lira dahi yok <laughs> arkadaşlar, size öyle diyeyim. Biliyorsunuz ki çalışmıyorum da. Ama buna değerdi, emin olun. Ben çok istedim, aldım, başardım. Umarım sizin de olur. Çok fazla da bekletmek istemiyorum. Artık yeni motorumuzu açıklayayım. Çünkü story dahi atamıyorum. Çok bu durumdan rahatsızım. Bir an önce montajını yapıp videoyu paylaşıp daha sonrasından artık rahat bir şekilde story atmak istiyorum. Reels videosu atmak istiyorum. Artık o zaman yeni motorumuz ekranlarımıza gelsin. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider yeni almış olduğumuz motosiklet. Yani ben çok severek, beğenerek aldım. Siz artık bilemiyorum ama artık yolumuza bu saatten sonra bu motosiklette devam edeceğiz. Bilginiz olsun. O zaman daha fazla uzatmayalım. Yeni motorumuzu açıklayalım. Ekranlara gelsin. Geçiyorum. O zaman motorumuz gelsin.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendime gittim. 0 kilometre bir R25 aldım. Artık bu saatten sonra bu motorumuza devam edeceğiz videolarımıza. Şimdi şunu diyeceksiniz eminim, bak %100 eminim yorumlarda bunu diyeceğinize. Neden gidip MT-07 almadın, niye gidip yüksek CC başka bir şey almadın, buna vereceğim parayla vesaire vesaire. Size şöyle söyleyeceğim. İkinci el piyasası şu anda inanılmaz kötü bir halde. Bu motosikletin bile ikinci eline baktığınızda inanın 6000 kilometrelerde, 5000 kilometrelerde, 10.000'de bu civarlardaki motosikletlere inanın bana 270 bin lira, 260 bin lira gibi rakamlar çekiyorlar. Yani çok pazarlık yapmayı denedim, olmadı. Ben de gittim, dedim ki en iyisi dedim sıfır almak. Gittim kendime sıfır R25 aldım. Çok da mutluyum bu durumdan. Yani en fazla cebimden bir 30 bin lira kadar, 40 bin lira kadar bir fazla bir para çıktı. Ha diyeceksiniz ki niye MT-07 veyahut da MT-07 dememden kastım da şu. Bu motosikletin fiyatımla sürekli MT-07 kıyaslanıyor arkadaşlar. Şu yüzden almadım. Ben yüksek model motosikletleri seven bir adamım ve kilometre takıntım var arkadaşlar benim. Bu yüzden de gidip de 10 senelik bir motosiklete bu parayı vermeye kıyamadım, size öyle söyleyeyim. Dedim ki en mantıklısı gidip kendime sıfır bir motosiklet almak olur diye düşündüm. Gittim kendime sıfır bir R25 aldım. Çok da mutluyum. Hiç pişman değilim. Yemin ederim size elim dahi titremedi o parayı verirken. Bu saatten sonra dediğim gibi videolarımız R25 ile devam edecek. Şu arkada bir tane böcek ötüyor. Birazdan lastik yakacağım onun üstünde, az kaldı. Çok sinirlerim bozdu. <laughs> Her neyse, dediğim gibi size bugün motosikletimi açıklamak istedim. Beni linçlemeyin bu konuda. Ben hiç pişman değilim. Siz de benim yerimde olmuş olsaydınız siz de aynısını yapardınız. Yani dediğim gibi takıntılarım yüzünden. Daha sonrasında yani eski model bir motosiklete binmek istemiyordum. Kilometre takıntım var. Yani yeni bir motosiklet olsun dedim. Bu parayı verdiğime değsin dedim. Yani alabileceğim en maksimum motor da buydu. Ben de gittim R25 aldım. Hiç de pişman değilim. Çok da mutluyum. Bu arada motorumuzun fiyatını açıklayayım. 293.500 TL tuttu motorumuz. O 500 TL'yi de aldılar bu arada. Yemin ederim size, çok denedim pazarlık yapmayı, onu da aldılar yani. Şakasız söylüyorum. Daha da fazla söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Artık bu saatten sonra yeni vloglarımız gelmeye devam edecek. Bundan sonraki videomuzda şunu da söyleyeyim. Videomuzu bitirmeden önce. Bundan sonraki videomuzda motora birkaç aksesuar aldım. Bunlar üzerinden gelecek. Tank pettir, daha sonrasında işte koruma camları vesaire, koruma takozları falan. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Artık ilk defa sonraki videonun spoilerını da vereyim size. Çünkü sizi gerçekten çok beklettim. Çünkü NS200 yani 3 ay boyunca satılmadı, beni çok şaşırttı. Bir de piyasası olan bir motosiklet. Ama bundan sonraki motorumuza artık aksesuar takacağız, yenilikler yapacağız. Motorumuzu zaten bayiden çıkardığım gibi şu anda ekstra üzerine hiçbir şey eklemedim. Bakalım yeni videolarım artık bu şekilde olacak. Üzerine 3-5 eklemeler yapacağız. Daha birçok içeriğimiz olacak. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz yeni motorumu da beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sizlerle mutluluğumu paylaşmak istedim sadece. O yüzden böyle video çektim. Artık doya doya binebilirim. Artık doya doya da story de atabilirim. O yüzden çok mutluyum inanın. Beklettiğim için de çok özür dilerim. 3 ay kadar beklediniz ama yapacak hiçbir şeyim yok. Elimde olan bir şey değil. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Artık daha da sık video çekmeye devam edeceğim. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.